Burada çok kar yağıyor. Daha önce çobanlık yaparken karın yağmasını sevmiyordum. Ama şimdi seviyorum çünkü kar gelecek yılki ekinlerin büyümesini sağlıyor. Çapçal ilçemiz kaliteli pirinç üretimiyle ünlü ve birçok insan bu pirincin tadını seviyor. Benim adım Minawar. Şimdilerde pirinç işleme fabrikasında çalışıyorum. Daha önce çobandım. Bir gün fabrika işçisi olabileceğimi ve makineleri çalıştırmak için bu çoban ellerini kullanacağımı hiç düşünmemiştim. Köyümüzden çok fazla yardım aldık ve bu kelimelerle anlatamayacağım kadar anlamlı. En önemlisi de artık daha iyi bir hayat yaşıyorum, dedi. Köy komitesi görevlisi, şimdi her şey nasıl gidiyor? Her şey yolunda. Ailenizin bir sıkıntısı var mı diye bakmaya geldim. Ne zaman yardıma ihtiyaç olursa köy komite köy komitesine gelmeniz yeterli. Geçmişte çoban olarak çalışırken cep telefonum, buzdolabım ya da çamaşır makinem yoktu. Şimdi buzdolabı, cep telefonu ve çamaşır makinesi aldım. Hayat her gün daha iyiye gidiyor ve hatta her yıl biraz para biriktirebiliyorum. Daha iyi bir yaşam koşullarına sahip oldukları için çocuklarımın daha çok şey öğrenmelerini ve dış dünyayı görme şansına sahip olmalarını istiyorum, dedi.